Herkese merhabalar. Bu videomda sizlere evde kendi imkanlarımızla basit bir şekilde petek temizliği nasıl yapacağız onu göstereceğim. Yapacağımız bu işlem sonrasında peteklere dokunduğunuzda kombinizi aynı derecede yakmanıza rağmen peteklerimiz daha fazla ısınacak. Bunu hissedilir bir şekilde fark edeceksiniz. Şimdi sözü çok fazla uzatmadan petek temizliğimizi nasıl yaparız ona geçelim. Birinci olarak yapmamız gereken işlem, temizleyeceğimiz petek hariç tüm peteklerin altındaki ve üstündeki vanaları tamamen kapatmak. Unutmadan şunu belirtmekte fayda var. Peteklerin vanalarını sağa doğru çevirince kapatır, sola doğru çevirince de açmış oluruz. Bunu temizliğini yapacağımız petek üzerinde bu şekilde vanasını sağa doğru çevirerek kapatıyoruz. Diğer vanamızı da bu şekilde sağa doğru çevirerek kapatıyoruz. Diğer tüm petekleri de aynı bu şekilde vanalarını sağa doğru çevirerek kapatın. Sadece örneğin biz bunu temizleyeceksek bunun vanasını sola doğru çevirip açıp bu peteğin temizliğine başlıyoruz. İkinci olarak tahliye vanasının bulunduğu yere geçelim. Eğer evde hortum varsa vananın ucuna takıp tahliyeyi o şekilde yapabilirsiniz. Şimdi tahliyedeki vanayı açıyorum. Gördüğünüz gibi bir miktar pis su ve kurum çıktı. İçindeki su birazcık boşalacak. Peteklerin temizliğini yaparken tahliyedeki bu vanamız işlem sonuna kadar açık kalmak zorunda. Eğer kapatırsak fazla su kombimize dolacak ve akacaktır. Bu sebeple temizliğimizi yaparken bu vananın temizlik sonuna kadar sürekli açık olması lazım. Birazdan tazikli bir şekilde kombimiz altındaki vanayı açıp kombimizin ve peteklerimizin temizliğini bu şekilde yapmış olacağız. Üçüncü olarak yapacağımız işlem çok önemli. Kombimizin altında iki tane vana bulunmaktadır. Bu ve bu vanalar. Bunlardan birisi ince olan borudaki vana. Yani kombimizin tesisattan gelen su vanasıdır. Diğeri yani kalın olan borudaki vana ise peteklerimizde soğuyan suyun kombiye tekrar gelerek ısındığı borudaki vanadır. Kalın olan borudaki vanayı bu şekilde Kapatıyoruz. Buranın kapalı olması çok önemli. Bu vana temizliğimiz bitene kadar kapalı konuma getirilmesi lazım. Eğer bu vanayı kapalı konuma getirmezsek kombi peteklerin içindeki kurum ve pislikler tam anlamıyla çıkmayacak ve iyi bir temizlik yapılmamış olacaktır. Bu sebeple bu vanayı mutlaka kapatmamız gerekiyor. Tekrar hatırlatayım. Evdeki tüm peteklerimizin altındaki ve üstündeki vanaları kapatıp sadece temizleyeceğimiz peteği açık duruma getirip işlemimize bu şekilde başlıyoruz. Kombimizin altındaki bu vanayı açarak tesisata su vermeye başlayabiliriz. Su verme işlemimizi o peteğimizden duru su gelene kadar devam ettirmemiz gerekiyor. O petekten duru su gelince diğer tüm peteklerimiz için de aynı işlemi yapıp temizliğimizi tamamlamış olacağız. Şimdi kombimiz altındaki vanayı açıyoruz ve temizlik işlemimizi başlatıyoruz. Gördüğünüz gibi şu an simsiyah su çıkmakta. Bu şekilde peteklerimiz içerisindeki kurumlar da dışarıya çıkmaya devam ediyor. Çıkan suyun rengini görüyorsunuz. Simsiyah. Suyun rengi durulaşıncaya kadar bu temizlik işlemini her petek için ayrı ayrı yapmamız gerekiyor. Ne zaman ki temiz su çıkmaya başladı, o peteğimiz temizlenmiş olacak. Diğer peteklerimize geçebiliriz. Yaklaşık 2 dakika kadar açık kaldıktan sonra gördüğünüz gibi suyumuzun rengi artık temiz olmaya başladı. Kurum da çıkmıyor. Suyumuz bu hale gelince diğer tüm peteklerimiz için de bu işlemi yapalım. Temizleme işlemimizi bitirdik. Banyodaki tahliye vanamızı kapatalım ve kombimiz altındaki kalın borudaki bu vanayı da tekrar açalım. Kombimize su basacağız. Bunun için kombimiz altındaki belirtilen bar aralığında su basmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi saate benzeyen bir şey var. Bar aralığı orada görünüyor. Biraz yakınlaştırayım. Ortalama 1,5-2 bar aralığında bu kombiye göre su basmamız yeterli. Su basma işlemini de görmüş olduğunuz yine bu vanadan yapacağız. Hemen su basma işlemimize de başlayalım. Su basma işlemine bu şekilde vanamızı açarak başlayabiliriz.
Bar değeri görmüş olduğunuz gibi suyumuzu bastıkça yavaş yavaş yükseliyor. Buradan onu takip edip 1,5-2 bar aralığına geldiğinde su basma işlemini sonlandıracağız. Şimdi ben biraz sonlandırdıktan sonra bar değeri düşecek. Eğer bar değeri düşerse tekrar su basmaya devam edelim. Gördüğünüz gibi 1'e düştü. Su basma işlemimize devam ediyoruz. Şunu belirtmekte fayda var. Eğer suyu fazla basarsak buraya altına bir kap koyalım. Şu şekilde fazla suyu kombimiz aşağıya atacaktır. Gördüğünüz gibi damlatmaya başladı. Önlemimizi bu şekilde alabiliriz. Hemen su basma işlemimizi sonlandıralım. 2 barı geçmişiz. Suyumuz fazla gelirse kombimiz fazla suyu boşaltacak, ancak biz bu boşaltmayı beklemek istemiyorsak yine banyodaki tahliye vanamızdan suyumuzu boşaltıp doğru bar değerine getirebiliriz. Su basma işlemimiz de bittikten sonra artık peteklerimiz temizlendi, kullanıma hazırdır. İşlemimiz bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.